Beni bu ekranda görmek bir tık e, farklı hissettiriyor olabilir. Şu sıralar biraz daha katile yönelmek istiyorum. E, sadece şundan bahsetmek istiyorum. Bu oyunu uzun zamandır oynuyorum. Survivor kısmını çok iyi bilmeme rağmen katil kısmını hiç bilmiyorum. Looplarken çok sinirleniyorum. E, bildiğiniz üzere bazı Survivor'lar aşırı toksik ve onlar denk geldiğinde direkt bilgisayarı fırlatıp çıkmam, çıkmak istiyorum ama bunun üzerine biraz varmak istiyorum. Hani oynayamadığım katilleri oynamak istiyorum. Belirli katilleri çok iyi oynuyorum. Mesela Veba, e, Çete, bunları iyi oynadığımı düşünüyorum. Hazır kostüm falan gelmişken bugün biraz palyaço deneyeceğiz. E, oynamak istediğim birçok katil var. Şöyle olanları ya da olmayanları size göstereyim. E, sizin fikirlerinize göre de ilerlemek istiyorum. E, perk kombinasyonları e, önerebilirsiniz. Çünkü katil perkü tarafında çok bildiğim bir şey yok. Ya da oynama stratejileri olur. E, bir tık bunların üzerine sanırım yöneleceğim. Bakalım. Bugün soytarı vakti. Şimdi e, ben niyeyse bu perk kombinasyonu biraz hoşuma gitti. Aslında buraya ışık sönüyor yerine e, palyaçonun perkünü eklemek istiyorum. Şimdi bu palyaço korkusu e, işte kurbanlar yüzde elli daha iyileştirme cezasına çarptırılıyor ve beceri denemesi daha hızlı geliyor. Yani daha hızlı beceri denemesi yapmak zorunda kalıyorlar. Bunu hemşirelik içgüdüsüyle birleştiriyorum. Bir tane jeneratör perkü koymak istedim. Diğer de aslında jeneratör perkü. Bu nedense şu an aşağı elolarda olduğum için olabilir. E, avcının ninnisini bulmaları ve kırmaları çok zor oluyor. E, biraz da camp diyorum aslında. Jen yapmaları da zorlaşıyor. Ee, eğer şu ikisinden eminim ama bu ikisini değiştirmemi e, isterseniz öneriniz olursa bekliyorum. Jill, Leon, Claudette, Nia. Hadi bakalım. Ee, dün biraz oynadım. Aslında katille çok oynadım. Ama e, bir tık daha kendimi geliştirmek istiyorum. Böyle korkmadan oynamak istiyorum. Ve e, tilt olmadan oynamak istiyorum. En önemlisi. Ah, Hawkins. Aslında burada iyi olabilir. Niye derin çektim bilmiyorum. Çünkü tavana atmaya çalışacağım. En uzaktaki jeneratöre gitmeye çalışıyorum genelde. Şöyle bir... Hop. Hello? Birileri var mı? Ne haber? Kız. Hareket et. Hayır ya. Hayır. İzin vermeyeceğim. Buna izin vermeyeceğim. Oyunumu oynamak istiyorum. Hadi. Niye birden... E... Aynen. E kanka. Burada da şey var. Hook var. Eğer kaçarsan çok sinirleneceğim. Hadi. Aynen. Toksik olacağım. Umurum dışı. Bay bay. Kendini öldürme sakın ama. Öyle bir şey yapma. Oh. Ses mi duydum? Gayipten sesler alıyorum. Geri gidiyorum.
Mia'yı alacağım. O da neyin nesiydi? Küçük kız. Küçük kız. Kanka çık yoksa. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Neden? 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 Güzel bir başlangıç yaptık aslında ama e, bunu size yapmak istemezdim. Bir tık. Yani acımasız olması gerektiği yerde acımasız olmayı bilmek lazım. Şeyi dolduralım. Aa, işte gözümün önünde gitmem. O zaman gelmek zorunda kalırım. Şuraya attım. Buraya attım. Aa, orada kalır sanmıştım. Hı? Amına kodum. Bu kadar da tryhard oynamayacağım. Şöyle bir... Oh. Niye bu kadar araya mesafe koydu ya? Nereye kadar kaçacaksın? Ya tüm günüm yok, anladın mı? Ne olur. Ee, sen bütün bu paletleri bana verecek misin? Güzel. Bir an beni elli saat oyalayacak sandım, çok korktum. Sıkıntı yok. İlerliyorum. Hala iyileşmemiş olması benim için artı puan bu arada. Gel bakalım. On, onları bir yerde bulabilirim. Evet. Sanki e, şeyleri daha havaya atsam daha iyi olur değil mi? Oh, nereye gittin kız? Palyaço çok güzel ya. Oynamasını çok seviyorum. Aa, burada niye öyle bir şey? E, jeneratör patlamış gibi hissettim. Yanlış mı anladım acaba? Bakalım bakalım. Sevgili Leon. Ne oluyor? Ayak sesleri duyuyorum. Claudette, seni istiyorum. Çok büyük hata. Çok büyük hata. Hop. Aa, neden?
E, neden neden noob'lara gitmiyorsun? Neden bunu yapıyorsun? Neden bunu yapıyorsun? O zaman orada görüşürüz diye bir tane vardı ya.
O zaman orada görüşürüz.
Evet. Yarın yokmuş gibi kaçtıktan sonra ölen o Claudette'i izliyorsunuz. Hı! Hesap biraz fazla mı baskıcı oynadım? Neyse. O! Totem sesi alıyorum. Ha, laboratuvarın kendisiymiş. Hmm, please, please, please. Don't bring me the tears when I just did my makeup so nice. Oha! Ses duyuyorum. Yukarı çık. Seri yukarı çık. Sericisinden bu lanet olası yere nasıl çıkıyorum ya? Hah. Lan! Yukarı mı çıksam? Çıkmayayım. Ee? Ee? Saniye fazla rahatladım. Yaralı biri var burada. Neredesin? Ee? Herkes nerede? İlla jeneratör mü campleyeyim? Şundan nefret ediyorum. Mesela böyle iki kişi kalınca birden herkes pusmaya başlıyor ya. Bir kişi ölünce ya da. Hmm. Saklambaç oynayacağız herhalde. Ha, hadi kanka. Şurada birini mi gördüm? Gayipten sesler ve görüntüler görüyorum. Haydin, haydin. Hadi. Hadi. Çık ortaya küçük kız. Küçük kız. Küçük kız. Ama dalayarak gibi oynamazsanız sevinirim ya. Böyle bir strateji yok çünkü. Aha. Şimdi yemedin mi nane? Yanlış yer. Birazdan yemedin mi naneyi? Naneyi birazdan yemedin mi? Gel lan buraya. Ya kanka buranın çıkış yeri neresi? Allah aşkına. Gözüm, gözümün önünde. Salatamın önünde. Al seni boğayım. Ya bak şu aptal aptal dal ya. Orada bir jen yapıyor hala. O değmeyecek sandım. Aslında ceza kancam olsa şu an çok iyi olurdu. Oraya seri çıkmam lazım. Seri. Niye şey Jill var orada. Hadi. Hadi.
Niye kilise? Ben harbiden neden yukarı atmıyorum? Nereye? Lan? İyi de. İyiydi kanka. Ya yapma şunu bana. Şunu bana yapma. Kestirme bulmak istemiyorum. Seri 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 çık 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 çık. Aslında kestirme yapabilirdim yine ama o jeneratöre gitmeden bunları as almam lazım. İyileşmiyorlar. Belki skill check kaçırırlar. İşime gelir. Aha. Aha! Var ya bu perk'e kanama çok iyi giderdi. Ne haber? Sıçtınız. Orada palet olduğunu fark etmedim. Kırmakla uğraşmayacağım. Lütfen. Lütfen buraya gel küçük kız. Küçük kız buraya gel. Küçük kız. Küçük kız. Pardon, küçük kız diye bağırdığım için biraz e, hırslanmak hoşuma gitti. Lan! Aa dur. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Lütfen asıl ne olursun. Elimden kaçma tamam. Onlar bence iyileşiyor. Aslında bu iyi bir şey çünkü zaman kazanmam lazım. Seni biraz campleyeceğim. Kusura bakmazsın herhalde. Tam da diyordum ki nerede iyileşiyor olabilirler. O iyileşmeden gitmem lazım. Hop. Ee, nasıl olsa yapamayacakları için rahat oynayacağım. Özgüven patlaması. Otur bakayım. Asla iyileşemeyecekler. Gittiği yerleri tahmin etmeye çalışıyorum. Hmm. Neden ayak izi vardı peki?
Okey, anlaşıldı. Maksimum nereye gitmiş olabilirsin? Hala izleri takip ediyorum. Ha! Anadolu çocuğu kanar mı lan? Şşş, sen beni ne sandın lan? Gel lan buraya. Hadi hadi. Hadi. Uğraştırma küçük kız. Hadi. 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 <laughs> Gel bakayım. Hım. Seni küçük orospu. Geliyorum. Hmm, hem de sakin sakin geleceğim. Sesini duyuyorum. Sesini duyuyorum. Ya bak, yaralı birisi buradan atladıktan sonra nasıl yavaş yavaş gitmiş olabilir? Zaman kaybedeceğim bunlara bak. Aa! Tamamen şeydi bu arada. Ah! Ota attı. Hı. Artık yapacak bir şey yok. Neyse. Hmm. Öf. Ya şunu yapma palyaço. Gerçekten çok sinir oluyorum. Şunu yaptığında. Lütfen. O sesi çıkarma bari, lanet olsun. Kolaydı bu arada.